Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sallim ecmaîn. Kıymetli ve değerli takipçilerimiz, yayınımız Müzemmil Suresinin sırrı ve fazileti hem hatemini hem de hüddamı hakkında olacaktır. Değerli kardeşlerim, özellikle sır aleminin ilimlerine vakıf olmak isteyen kardeşlerim ve değerli kardeşlerim, bunun hadimi, huddamıyla irtibat kurmak, bu özellikle havvas ilminde derinleşmek isteyen, kalp gözünü açmak isteyen kardeşlerim bu konuya dikkat etsinler. 7 gün riyazet tutacak. Bakın, sadece 7 gün riyazet tutacak. Yani oruçlu, hayvanattan çıkan hiçbir şey yemeyecek. İbadetlerde, yani farzlarda aksama olmayacak. Bu duayı da 41 gün okuyacak. Riyazet 7 gün sürüyor. 7 gün, birinci gün başlayacak, duayı okuyacak 41 gün boyunca. Ama bu 41 gün içinde 7 gün riyazat yapacak. Hayvanattan çıkan hiçbir şey yemeyecek. Ve ekranda gördüğünüz duayı da sabah ve yatsıdan sonra, sabah namazından sonra ve yatsı namazından sonra bunu 21 defa okuyacak ve Müzemmil suresini de 7 defa okuyacak. Allah'ın izniyle hem hadimiyle hem de çakraları açan ve kalp gözünü zenginleştirmek, aşmak için, nura ve bu sırlara vakıf olmak için bunu uygulayacak. Evet, 7 gün riyazet yapacak. Birinci günden itibaren bu duayı okuyacak. 41 gün boyunca oruç sadece Allah rızası için tutulacak. 7 gün riyazatını tamamladıktan sonra bu duaya devam edecek. Yani birinci gün hem riyazat hem dua 41 gün boyunca devam edecek. Ve Müzemmil suresini de sabah namazından sonra ve yatsı namazından sonra 7'şer defa okuyacak Müzemmil suresini. Sure numarası 73'tür. Cin suresinden sonra gelir. Cin suresi 72. numaradan, sıradan geliyor. Ve ekranda gördüğü duayı da değerli kardeşlerim, onu da beraberinden okuyacak Allah'ın izniyle. Ve birçok sırra vakıf olacak. Rabbim sizlerden ve bizlerden razı olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.